Arkadaşlar hoş geldiniz. Çıkmış adjectives ve adverbs sorularına bakacağız anlamda. Bu soruya baktığım zaman da arkadaşlar şurada zaten çok basit bir şekilde bana ipucunu vermiş. Konu anlatımında söylemiştik. Eğer ki miktar bildiren ifadeler olursa six times, 6 kat demek. Zaten kadar şeklinde devam etmem lazım. As as'e yönelmem gerekiyordu. Doğru cevabım Adana. Yine diğer bir soruda okudum okudum geldim. Diyor ki which means that their body temperature is always. Onların vücut ısısı her zaman boşluk that of their environment. Burada hatırlatmam gereken bir şey var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekil olarak aldı temperature'ı burada. O zaman ben şıklara baktığım zaman şu many'leri otomatikman ne yaparım? Silerim. Much more kullanabilmem için than olması lazım. İkinci tarafta gördüğünüz gibi than de göremiyorum. Gitti. The same as, aynı. O zaman bir bakalım. Onların vücut ısıları çevresindekileriyle aynıdır. Her zaman aynıdır. O zaman doğru cevabım Edirne. Radyografi, tomografi, bla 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 bla. Evet, bu görüntülerin önemli olduğundan bahsediyor. Their inventors received the Nobel Prize ve bunları icat edenlerin de Nobel ödülünü aldığından bahsediyor. Niçin bunlar Nobel ödülünü aldı? Çünkü bu yukarıdakilerini buluşunu gerçekleştirdiler. O zaman bir sebep sonuç ilişkisi var gördüğünüz gibi. Sebep sonucu bana şıklarda arkadaşlar D şıkkı verir. Hemen bir tekrar edelim. So arasına ne alacaktı? Adjective ya da adverb alacaktı. Gördüğünüz gibi sadece adjective aldı. Kuralımız doğru. Cevabımız Denizli. Bu işte radyografi, tomografi, bla bla görüntüleri o kadar önemli ki onların kaşifleri Nobel ödülü aldı. In today's world, the wheel is, bugünün dünyasında tekerlek boşluk significant and indispensable boşluk it. İki tane bana sıfat vermiş güzel ve daha sonrasında da bir ipucu olarak bir cümle vermiş. Hemen şıklara baktığım zaman A'daki so that neydi? O kadar ki anlamına sahipti. Yerleştirelim. The wheel is so significant and indispensable that it is hard to imagine living without it. Günümüzde tekerlek o kadar önemli ve gerekli ki onsuz bir yaşamı düşünmek, hayal etmek zordur. Evet, gördüğünüz gibi doğru cevap. There is nothing boşluk being interrupted all the time. Bu kısımda bölünmekten bahsediyor. Burada da başka hiçbir şey diyor. O zaman yani ne diyebilir? Her zaman bölünmekten daha başka sinir edici, kızdırıcı bir şey yoktur demesi lazım. Bir karşılaştırma yapacak. Ya B'ye gideriz ya D'ye gideriz arkadaşlar. Şimdi B as annoyed as diye bir şey olamaz. Çünkü burada annoying olması lazım. O zaman B şıkkı elendi. Bize Denizli'de more annoying than. Niçin annoyed olmaz dedik? Biz verb 3'ü nerede kullanıyorduk? Etkilenen olduğu zaman. Ama burada etkileyen durumu söz konusu. O zaman D'ye baktığımız zaman more annoying than, bölünmekten daha kötü, daha sinir edici başka hiçbir şey yoktur. Doğru cevabımız Denizli. I can't imagine how anyone boşluk clever as he could make boşluk a terrible mistake. Şimdi diyor düşünemiyorum, hayal edemiyorum. How anyone boşluk, zaten bana burada bir ipucunu vermiş mi? Vermiş. Ya burası as olacak ya so olacak. Şöyle bir baktığım zaman B'de ve E'de var. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Burada olumsuzluk var hocam. O zaman bir so koyuyorduk. Koyalım bakalım. So clever as he is could make as a terrible mistake. Şimdi böyle bir yapı gördük mü biz? As artı adjective artı noun diye. Hayır. O zaman burası olmadı. As'e yönelelim. As clever as. Tamam, burası tamam. Such a terrible mistake. Peki buradaki such'ın anlamı ne? Arkadaşlar, such that'i biz o kadar ki diye öğrendik. Ama such'ın bir de şu kullanımı var. Such artı adjective artı noun olursa anlamı very, yani çok anlamında kullanılabiliyor. Ya da bu derecede diye çevirisini yapabiliriz. Yani diyor ki onun kadar zeki birinin nasıl bu derecede kötü bir hata yaptığını düşünemiyorum. Gördüğünüz gibi such a terrible mistake. Hemen bir başka örnek daha verelim. I haven't seen such a beautiful car. Böyle güzel bir araba, yani bu derece güzel bir araba görmedim. Ya da I haven't read such a beautiful book. Bu kadar güzel bir kitap okumadım. From a very early age okudum geldim. Bana zaten ipucunu burada verdi. Bir komparatif yapı var. İki şeyi birbiriyle karşılaştıracak demektir. Ama önünü bana ne yapmış? Boş bırakmış. O zaman pekiştireçler gelecekti. Ne gelecekti? Much, far, little, rather gibi konu anlatımında söylemiştik zaten. Şıklara baktığım zaman da burada much'ı görüyorum. Zaten bir de komparatif yapı olduğu için de otomatikman arkadaşlar than bize doğru olduğunu gösteriyor. Doğru cevabımız Adana. Next Generation Spacesuits, gelecek nesil uzay kıyafetleri will be boşluk less rigid. Şimdi hep more'u gördük. More neyse less de tam zıttı arkadaşlar. More daha fazla, less daha az. Aynı şekilde kullanabiliriz. Yani komparatif yapı olduğunu anlıyorum. Daha az sert olacak. O zaman bu yine önüne ne alacaktı? Pekiştireç alacaktı. Yine bana pekiştireci E şıkkında veriyor. Much less rigid than those now in use. Şimdiki kullanılanlardan daha az sert olacak. Bu soruya baktığım zaman da ipucunu in the world Evet, bir topluluktan bahsettiği zaman eğer komparatif süperlatif sorusuysa biz böyle bir ifade görüyorsak in'den sonra bu bize süperlatif olduğunu gösterecekti. Süperlatif yapıya baktığım zaman da Edirne'de var. Doğru cevabımız Edirne. En eski çölmüş. Tony Miller has written boşluk successful film music. Buradaki ipucum şu arkadaşlar. He is widely known, bilinir. Boşluk the keyboard player. Yani klavyeci olarak bilinir. Şimdi ben buraya ikinci tarafa baktığım zaman like, as, like gibi anlamındaydı. Benzetme olduğu zaman kullanılabiliyordu. Burada bir benzetme değil, direkt grubun klavyecisi olduğundan bahsediyor. Olarak anlamında as'i kullanıyordum. O rock grubunun besteleyicisi ve klavyecisi olarak bilinir. Bu soruya baktığım zaman da boşluk, adjective artı that. Bana bunu bırakmış. Başına so ya da such gelecekti. Ama arada tek bir adjective olduğu için so aramam lazım. Doğru cevabım Edirne. Such olabilmesi için burada shy'dan sonra bir isim gelmesi gerekiyordu. Bu soruya baktığım zaman da arkadaşlar şurada bir one of görüyorum. Biridir. Bir tane de yetmemiş. İki tane ipucu vermişler. I have ever seen, gördüğüm. Biz one of, all, among, in gibi ifadeler gördüğümüz zaman hatta buna have ever verb 3'ü de ekleyebiliriz. Gördüğüm, duyduğum, okuduğum, yediğim tarzında olabilir. Bu süperlatif yapıdır. O zaman süperlatif A şıkkında var. Doğru cevabımız Adana. Boşluktan önceye bakıyorum. Bir sıfat var. Daha sonra da infinitive ile devam etmiş. Yani sıfattan sonra gelebilecek ne var? So sıfatın önünde gelir arkadaşlar. Too sıfatın önünde gelir. Enough sıfattan sonra gelir. O zaman burası uyuyor. Bir bakalım. I don't think Frank is old enough to stay at home alone. Frank'in evde tek başına kalacak kadar büyük olduğunu düşünmüyorum. Burası uydu. Şimdi şuradan bir rather'a bir bakalım. Rather da adjective'den önce kullanılır arkadaşlar. Rather, quite, very anlamındadır. Çok anlamındadır. Ama kullanım farkı şudur. Rather'ı yani olumsuz anlamda kullanırız. Quite olumlu anlamda kullanırız. Evet, çıkmış adjective adverb sorularına baktık. İyi çalışmalar.